Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte Minecraft dışında yepyeni bir seri arkadaşlar. Serimizin adı Hayatta Kalma, yani Survival arkadaşlar. Ay. Yeni bir sürü seri çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Dedim Survival serisi. Skinimi değiştirdim bu arada. Al. Kas kas kas. Kazdım. İlk bölüm böyle geçecek odun. Arkadaşlar yaratıkları kapattım. İlk bölüm olduğu için hani ilk bölümden böyle hemen ölmeyek. İki bölümde yaratıklar kapalı. Biraz lan kırıyor. Evet. Şimdi biz bunu basalım. Bir çubuk. Bir de balta ihtiyacım var. Çubuk yaptık. Crafting table yapacağız. Crafting table alalım arkadaşlar. Crafting table al. Koy buraya. Tıkla. İki tane balta. Çubuk. Çubuk. Tane de böyle kazma alayım. Evet. Baltam. İki de kazma yanımda. Hop. Çek. Atla. Hastayım arkadaşlar. Sesim biraz kötü geliyorsa çok özür dilerim. Hop. Tak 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 tak. Elma. Bereketli yere gelmişim ha. Hop. Dediğim gibi arkadaşlar, ilk bölüm böyle yaratıklar olmayacak. Evime odaklanacağım iki bölümle. Üçüncü bölümden madene gideriz. Ben Minecraft sezon sezon yapmayı düşünüyorum. Eğer isterseniz yani ikinci sezon, yani şimdi tek başıma oynayacağım. Tek başıma şey yapacağım. Eğer isterseniz ikinci sezon olursa kaç bölüm çekecek dersen, ne yapıyorum? Kaç bölüm çekecek dersen arkadaşlar, böyle sezon işte ikinci sezon kuzenimle gelecek. Hani isterseniz bir sezon, iki sezon, üç sezon diye. İkinci sezonda kuzenimle gelecek. Bunu belirteyim. Bunları çevirsek. Reklamlar. Hop.
Çevir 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 çevir. Hop tak. Burada iyi yer ha, güzel yermiş. Şimdi arkadaşlar küçük bir ev. Daha sonra kocaman. O. Şimdi biraz da beyaz toplayalım. Beyazı da seviyorum ben. Şu atı gözümü kestirdim ben. Atlardan ne çıkıyor muydu? Herhalde çıkmıyordu. Yeni seri dolu dolu ve heyecanlı geçecek arkadaşlar. Siz de umarım bu seriden keyif alırsınız. Allah. Tak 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 tak. Lav sesi geliyor gibi geliyor da bana. Özür dilerim arkadaşlar. Ben oyunun sesini biraz kısayım. Şöyle. Sesim gelmiyor. Kıs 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 kıs. Ha, kadar yeter zaten. Sesi çok oynamayı sevmiyorum. Şimdi az çevirmemize bakalım. Çevir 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 çevir. Sonra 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 sonra. Sen. Heh, şöyle. Çevir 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 çevir. Evet. Evimizi nereye kuralım? Değil mi Atçık? Bak bura güzel. Çok güzel. Aha da buldum yerimizi. Bura arkadaşlar. Şimdi böyle ufacık yani idare barınak diye düşünün bunu, barınak. Hop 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 hop. İleriki zamanlarda böyle kalmayacak arkadaşlar. Bayağı büyük olacak. Hop hop. Hop hop. Şunu şöyle, şöyle da. Dediğim gibi arkadaşlar beğenirseniz ikinci sezon dolu dolu gelecek. Yani ikinci sezon ondan yani tek kişilik olmayacak. Kuzenle olacak. Kuzenle çekeceğim bir video olacak. Kır şunu ya. Uğraşma. Bundan al. Hop. Tak. Tak. Tak tak. Ben bayağı bir gittik yine.
Arkadaşlar siz ne yaptınız? Oklar açıldı. Mutlu musunuz? Üzgün müsünüz? Hop hop hop. Koy koy koy. Tak tak. Tak. Şunu şöyle, şunu şöyle, şöyle. Tak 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 tak. Ana. Üç katlı küçük ev. Ben bu video dışında evin çatısını ne yapamam yani videoda o çatıya uğraştığımı göstermeyin. Gördün mü? Videonun yarısı çatıya gider arkadaşlar. O yüzden şunu koy. Tak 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 tak. Tak. Suyun altına depo ne yaparız arkadaşlar? Tak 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 tak. Tamam. Biraz ağaç keselim. Evet, şöyle şurada bir girişimiz olsun. Şu tam ortası şuram mı şuram. İki yerde kadar iki kapılı olsun evimiz. Hop hop. Tak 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 tak. Oh, müthiş. Müthiş. Şurada crafting table vardı ya. Boşuna bir daha crafting table yapmayalım. Nerede ki? Ben zaten direkt bak. Direkt arkadaşlar. Ha, tam burada doğdum. Tam şu duvarın dibi. Kıralım. Crafting table. Evet, ne yapacaktım? Ağaç. Ağaçlar. Nasıl ya? Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana. Ya birinci sınıfta çok seviyordum şarkı söylemeyi. Bir ya da iki bilmiyorum, hatırlamıyorum. En sevdiğim şarkıydı. O biz sınıfta şey yarışmalar ne yapardık. Şimdi sonra ben 7'ye gidiyorum arkadaşlar. Ağaçlar ormana, ormanlar ağaca.
Ağaçlar ormana, ormanlar ağaca. Arkadaşlar şu yani video çek biraz kasıyor, arada sırada kasıyor. Onun sebebi şu video çektiğimden abi. Video çekmediğimde dolaşıyorum, geziyorum. Öyle hiç kasmıyor. Tamam, şurada yeter, evimize gidelim. Gece gece ne çalışması ya. Hı. Şimdi şuraya koy. Hemen bir tane kap. 3 tane kapı yaptılar. Hop. Bir buraya. Bir de buraya. Çok şükür. Kapılarımız oldu. <clears throat> Hadi lan. Evet. Kapattık. Şimdi yatağımız yok. Biraz kömür yapacağız. Şimdi şu benim topladığım odunlar nerede? Şu 17 tanesi. Bir tane çubuğum var. Şu an kömür için şey lazım değil mi? Şu meşale için. Aa, ona da şey lazım. İşte ocak lazım olur. Ocak ocak. Derseniz odumu toplasam ne yapsam bilmiyorum. Madene girelim, taşımızı alalım, videoyu noktalayalım isterseniz. Şurada bir yerde taş yer yapak. Şu köşeye merdiven gibi bir yer yapak. Şurada. Hop. Ah. Hop buradan. Hop buradan. Heh. Böyle böyle. Böyle böyle gideceğiz. Taş gördüm. Taşları alacağım. Ben buradan maden şekli yapacağım. Hop. Hop. Bas. Hop. Ay, la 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 la. Kaz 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 kaz. Dan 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 dan. Burada bir blok hatası yapmışım. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Allah versin. Üst. Hadi üstü de var. Hı.
Hop hop. Ocağa yetecek mi? İşte bu. Ocağımızı açalım. Ben şu elimdeki şeyleri çevireyim. Çevir şunu. Şimdi ocağımızı yap. <coughs> Pardon. Şimdi ocağımızı yaptık arkadaşlar. Fırın koy şuraya. Bunu şuraya koy. Üste 4 tane koyak. Ah. Alta da çubuklar yakak. Bir dolanalım. Ne yapsak? Oh, madem uğraşırsan 13 dakika olmuş. Mobizen'i biliyorsunuz 16 ya da kaç dakika video çekiyor? 15 ya da 16 ya da daha 20 bilmiyorum da kısa çek yani, video tam konuşurken part diye gitmesini istemiyorum arkadaşlar. Kömürü de alalım, şu kömür kaç tane verdi? Bir tane mi? Abi dur ya. Şöyle atak. Yok, biraz al. Biraz 5 tanesi şuraya. 2, 3, 4, 5. 5, bir 5 de buraya. Ve 3 kömürümle bir meşale yapalım. Bir çubuk yapalım. Bir tane de meşale. 4 tane verdi. Şimdi 4 meşale vermesi çok güzel. Buradan sonra. Şimdilik aydınlatalım. Seni şuraya. Seni şuraya. Seni şuraya. Sen de şuraya. Güzel oldu. Bir de sandığımızda yapalım videomuzu. Tada bitirelim. İki tane koy. Sandığı da şuraya çat çat koyalım. Evet. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki oyun videolarda ne videosu olursa olsun görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın.